Arkadaşlar selamünaleyküm. Tahıl krizinde Türkiye hamlesi. İstanbul'da önemli toplantı. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre, Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler yetkililerinin katılacağı toplantı önümüzdeki hafta İstanbul'da yapılacak. Tahıl sorununun çözümü için bu hafta içinde Milli Savunma Bakanlığı'ndan da bir heyetin Rusya'ya gideceği dile getirildi. Ukrayna limanında bekleyen tahılların dünya piyasalarına açılması için Türkiye'nin çalışmalarıyla başlatılan girişim artık sonuçlarına neredeyse ulaşmak üzere. Gelecek hafta Ukrayna, Rusya ve Birleşmiş Milletler yetkililerinin de yer alacağı toplantının İstanbul'da yapılması ve bu çalışmanın hayata geçirilmesi bekleniyor. Türkiye, tahıl konusunda sıkı bir iş yürütüyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da dünden bu yana tahıl konusuyla ilgili üç görüşme yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün ilk olarak Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, telefon görüşmesinde küresel gıda krizinin önüne geçme noktasında etken olacak Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden ihracı için müşterek çabalara devam ettiklerini aktardı. Ayrıca muhataplarına barış müzakerelerine devam edilmesi ve savaşın diplomasiyle sonuçlandırılması yönündeki telkinlerini sürdürdüğünü söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve Estonya Başbakanı Kaja Kallas ile ayrı ayrı telefonda görüştü. Ukrayna'daki tahılın güvenli şekilde ülkeden çıkarılması için mutlaka çözüm bulunması gerektiğini aktaran Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler'le birlikte müşterek gayret içerisinde olduklarını vurguladı. Dörtlü mekanizmada gelinen son aşama nasıl? C N N Türk muhabiri Arda Erdoğan, tahıl koridoruna ilişkin son bilgileri aktardı. Arda Erdoğan'ın değerlendirmeleri şöyle. Dörtlü toplantının önümüzdeki hafta İstanbul'da gerçekleşmesi planlanıyor. Ancak onun hemen öncesinde bu hafta içerisinde Türkiye'den Rusya'ya askeri bir heyet gidecek. O heyet dörtlü mekanizmanın çalışmasını, Ukrayna limanlarında bekleyen tahılların çıkışı için teknik anlamda atılabilecek adımları değerlendirecek. O heyetin teknik düzeydeki temaslarını tamamlamasının ardından önümüzdeki hafta sonu İstanbul'da dörtlü bir zirve gerçekleştirilecek. Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler yetkilileri bir araya gelerek o mekanizmanın kurulması noktasında anlaşmaya varacaklar. Beklenti bu yönde. Sonuç alınmaya çok yakın. Ayrıca önümüzdeki hafta İstanbul'da gerçekleşmesi beklenen toplantıya Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılması bekleniyor. Mekanizmanın işlerlik kazanmasının ardından bir ay içerisinde gemiler hareket etmeye başlayacak.
Dörtlü mekanizma çerçevesinde birer temsilci İstanbul'da bulunacak. O operasyonu İstanbul merkezinden yapacaklar. Bekleyen kırk milyon ton tahıl var. Önümüzdeki altı sekiz ay içerisinde İstanbul ve Çanakkale boğazlarını takip ederek dünya piyasalarına açılması beklenen otuz beş kırk milyon ton tahıl bulunuyor. İlk olarak Odessa limanlarında bekleyen ticari gemilerin hareket etmesi bekleniyor. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.